Müsaade etmiyor. O az önce yanımızdan geçen kırmızı üstlü.
Filistin'liler İsrail'in Gazze şeridine yönelik ablukasının başlamasından bu yana çatışmaların gölgesinde onuncu Cuma namazını kıldı. İsrail'in Filistin'e yönelik ablukası ve saldırıları yetmiş gündür devam ederken Filistin'liler çatışmaların gölgesinde ibadetlerini yerine getiriyor. İşgal altındaki Doğu Kudüs'te yer alan Mescid-i Aksa'da İsrail'in kısıtlamaları altında çatışmaların başlamasından bu yana onuncu Cuma namazı kılındı. Filistinlilerin bir kısmı İsrail'in sıkı denetimi ve yaş kısıtlaması altında Mescid-i Aksa'ya alınırken bir kısmı da Mescid-i Aksa çevresinde namazını kıldı.
عباد ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد.
İsrail güçleri Mescid-i Aksa'ya girişlerini engellediği Müslümanlara gaz bombası ve tazyikli suyla müdahale etti. İsrail polisi ve askerleri müdahalelerini görüntülemek isteyen bir gazeteciye de şiddet uyguladı.
الله أكبر. عليكم ورحمة الله.